Değerli ilçe başkanlarım, önceki dönem parti meclis üyemiz, milletvekillerimiz, kadın kollarımızın değerli temsilcileri, gençlik kollarımızın başkan ve temsilcileri, demokratik kitle örgütlerinin çok kıymetli yol arkadaşlarım, değerli basın mensupları, hepiniz Cumhuriyet Halk Partisi İlkadım İlçe Örgütü'nün dayanışma ve birlik gecesine hoş geldiniz. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi İlkadım İlçe Örgütü bildiğiniz üzere geleneksel gecelerine de devam ediyor. dokuz Eylül partimizin kuruluş yıl dönümündeki geleneksel şenliklerine de, de devam ediyor. Ama bunların yanında hem sahada hem de parti içi çalışmalarda yoğun bir trafik yürütüyor. Bu çalışmaların sonucudur ki daha önceki akşam Sayın Vekilimizin katıldığı bir canlı programda öğrendim. Cumhuriyet Halk Partisi İlkadım İlçe Örgütü çalışmalarının semeresini görüyor. Kasım ayında yapılan anketlere göre yüzde yirmi sekiz nokta üçü yakalamış Cumhuriyet Halk Partisi İlkadım İlçe. Bunu hepinizin dayanışmasına, hepinizin güç vermesine, hepinizin omuz vermesine borçluyuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Ancak bu bize yetmez arkadaşlarım. Bu bizi henüz daha ikinci parti konumunda koruyor. Az daha omuz, az daha gayret, az daha çalışma istiyor. Bizler demin söylediğim gibi hem parti içi çalışmaları bir taraftan yürütürken bir taraftan da saha çalışmalarımızı yürütüyoruz. Sahada neler oluyor, neler bitiyor hepsinden haberdar oluyoruz. Çalışmalarımızı buna göre yönlendiriyoruz. Birlikte il ve ilçe başkanlıkları bu işi gerçekten görev aldılar ve onurla, gururla sürdürecekler ve başaracaklar. Buna inanıyorum. Bu akşam bütün bu çalışmaların üzerine elbette ki bir moral gecesi olacak. Elbette ki bir coşkuya, bir eğlenceye, bir morale de ihtiyacımız var. Onun için bu dayanışma gecesini düzenledik. Hep birlikte coşacağız, eğleneceğiz ve sizlere hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Metin Başkanımın bıraktığı yerden birkaç cümle söyleyeyim. Bugün Çarşamba ve Terme ilçelerimizin danışma kurulları vardı. Hepinizin bildiği üzere yirmi dört Aralık tarihi en son Bafra ilçemizin danışma kuruluyla danışma kurulları serimizi tamamlayacağız. Gene Kasım ayı anketleri üzerinden bugün bir gazeteci aradı ben Terme'deyken. Sayın Başkan, Samsun'da anket sonuçlarında partiniz yükselişte görünüyor. Bu konuda görüş alacaktım diye aradı beni. Değerli arkadaşlar, doğal olarak Sayın Genel Başkanımızın ve Genel Merkezimizin yürüttüğü başarılı politikalarla mutlaka bu oranının bir artış, artı, bu artışta mutlaka yüzde yüz bir etkisi var. Ama bana göre eğer Samsun'da bir yükseliş olacaksa bu yerelde ilçelerimizin, il başkanlığımızın ve bütün bir il örgütümüzün, kadın kollarımızın, gençlik kollarımızın ortak çabasıyla olacak. Eğer Samsun'da bir başarı olacaksa biz asla ve asla ikinciliklerle yetinecek, ikincilikleri başarı olarak görecek bir parti değiliz, olmayacağız. Seçmenin yüzde yirmi birinin barındığı İlkadım ilçesindeki çalışmaları çok olumlu görüyoruz, başarılı görüyoruz. Ben özellikle bu akşamın ev sahibi Metin Başkanımın şahsında bütün bir İlkadım örgütümüze, İlkadım kadın kollarımıza, İlkadım gençlik kollarımıza, İlkadım Belediye Meclis üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Eğer Samsun'da bir kıpırdama varsa bunun en büyük sebebi İlkadım'da el ele, omuz omuza, gönül gönüle bir çalışma varsa anca böyledir. Değerli dostlar, eğer Samsun'da bir kıpırdama olacaksa bu kıpırdama yereldeki çalışmalarla yerelin sorunlarına çözüm arayan, sadece şikayet eden değil, çözümü birlikte sunan bir anlayışla çalışmaları yürütmekle olacak. O bakımdan Samsun'da partimizi birinci parti yapana kadar çalışmalarımızı daha da hızlandırarak sürdüreceğiz. Ama bunun bir şartı var. Ama bunun bir şartı var. Bunun şartı da şu: Samsun sokaklarında yürürken omuzlarımız arasındaki mesafeyi her geçen gün daha da sıkılaştıracağız. Her geçen gün güçlü, sarsılmaz, birbirine güvenen aile fertleri olduğumuzu dosta düşmana, herkese göstermek zorundayız. Değerli dostlar, değerli konuklar, gereksiz endişe ve vehimlere kapılmadan bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine hayatın her alanında güzellikleri birlikte yaşayacağız. O güzel günleri bu güzel ilçeye, bu güzel kente, bu güzel ülkeye beraber getireceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Afiyetler olsun.
Milletimizi perişan etti, emperyalist projelere taşeronluk ederek terör ve istikrarsızlığa hamilik etti. İşte böyle bir tabloda her biriniz tarihi bir sorumluluk üstlenerek mücadele yolunu seçtiniz. Bedel ödediniz, haksızlığa, hukuksuzluğa maruz kaldınız. Yılmadınız, kararlılıkla mücadele ettiniz. Şimdi bu mücadeleyi zaferle taçlandırmak için kollar sıvıyoruz. otuz bir Mart yerel seçimlerinde Türkiye'nin birinci partisi yaptığımız Cumhuriyet Halk Partimizi yapılacak ilk genel seçimde iktidara taşımak için omuz omuza veriyoruz. Safları sıklaştırıyor, irademizi çelikleştiriyor, mücadele bayrağını